Merhaba. Hayrettin Altun kanalına hoş geldiniz. Bugün Hayrettin Altun'u aldım, dışarı çıktık. Bugün çok güzel. Yaz geldi. Yürüyüş yapmaya çıktık. İnşallah güzel yürürüz. Hayrettin Altun hep bilgisayarın başında oturuyor. YouTube'a kanalına bir şeyler yapıyor, video yapıyor. Çok göbekli oldu. Göbekli olduğu için biz göbeğini eritmek için yola çıktık. İnşallah göbeği eritecek Hayrettin Altun. Hayrettin Altun gençleşmiş, koşuyor. Hadi Hayrettin, hadi Hayrettin. Koş. Koşuyor. <laughs> Hayrettin yoruldu. Koşmayı bıraktı. Şimdi yürüyor. Bence yürü, koşma, koşma. Koşma, koşma, yürü. Yavaş yavaş gel.